Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde büyük sırlar ortaya çıkacak. Boran'ın yaşadığı öğrenilecek ve Cihan bu durum karşısında büyük bir vicdan azabı yaşayacak. Alya ise Cihan'ın ondan uzaklaştığını fark edecek ve Cihan'ın artık kendisini sevmediğini düşünecek. Bir süre gerçeklerden habersiz kalacak olan Alya, sonunda Boran'ın yaşadığını öğrenecek ve büyük bir şok geçirecek. Bunun üzerine Cihan'ı terk etmeye karar verecek. Boran, sayılı günleri kaldığını söyleyerek Alya ve Deniz'i Cihan'a emanet edecek. Bu defa Boran gerçekten ölecek ve diziden ayrılacak. Onun yerine diziye Meryem katılacak. Ancak Alya, Cihan'ın Meryem'e yakınlaştığını fark ederse aralarındaki ilişki büyük bir sınavdan geçecek.